Kendi başına şey derken, gençlik değil mi? Böyle uğraşırık ha, <laughs> şey derik ha, öğrenmiş olduk da.
Yatırıka kütüreden düşer oğlum. Bu her taraf. Vallahi her taraf ağrı. Üstü
Kim ile?
Memiş ile birer hapa.
İşte müzik olsuncasına zevk için hani kendine bir şeylik, hani neşen açılsın gibisine, neşen açılsın gibisine.
E, çalıbilsem bayram, bilirim bozuk sesim bozuk. İstersen.
Hey ya, <laughs> erkeklerden kaçardık.
Çobanlık yapar.
Gizli yerde utanırdık, sokulurduk. Sokulurduk taşın ağacın arasına. Üç kızıdık, üç. Üç kızıdık. Birleşirdik, bekardık o zaman. Gök atma, Nuriye, üçümüz yatakta, mal yurdunda. Öğretmedik. Hiç aklımıza, yani o zaman işte geçinceme şeyiyle be kimin aklına gider? Sıkıntıyla, geçinceme şeyiyle kimin aklına?
İlaçverli. Onunla bununla çok ortaklık yap.
Dıkacak bir nevi. Böyle gıcıladım. O gençler vallahi teyze dedi, Asya'ya vardım geldim der. Asya'ya vardım geldim der.
O, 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 o,
Eski, çok eskiden varmış. Hı, bizden önce varmış. Birkaç kişi varmış. Evet.
o, e, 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 e.
Çalarlardı, boğaz çalardı. Eski insan dediler, biz de uğraşırdık çalmaya. Ha bu öylelikle. <laughs>
Yaşlılık da var.
Yani oturu şu tepede ağlarsın bunların bağış çalışır yani eski
Ses.
He, işte eski insanlar bağ çalardı, derlerdi. Nal çalınırmış, nal nul derdik, sorardık da. İşte böyle çalarlarmış derlerdi.
Yetişebilirsen kır.
Abi onun adı.
Öğretmek istememin tabii. İşte dedim ha canım o zamanlar ı, ı, çalan yok. O yalı yazma başında, o yağları da karşında. Gitmedi mi beklettiğin çeşmelerin başında.
Türkiye'de böyle sayılı kişilerden Yörük Boğazı çalan neredeyse böyle onu geçmez. Böyle rağbet görenlerden bir tanesi anneannem zaten. Çok ilgi alaka görüyor. Ee, Antalyaspor'da kullanıldı. Ee, Büyükşehir Belediyesi olsun. Ee, Uğur Önür var. Yapımcısı o zaten. Yörük Boğazı'nı alıntısı, alıntısını yapan. Yani e, mira kült, yaşayan kültür anneannemin Yörük Boğazı. O şekilde.
Yakından, enterisi akından, sevisi de gelir yakından. Bir istedim vermedi, Allah gelsin de hakın. <laughs>